Herkese merhabalar. Ben Deniz Savaş Kalafat. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir canlı yayındayız. Bu bir Instagram yayınıdır. Bugün konuğum Soner Lahna ve kendisiyle e, Köy Okulları Gelişim Derneği'ni konuşacağız. E, şu anda da bildiğim kadarıyla Soner Bey geldi yayına. Hemen bağlayalım ve bağlandığımız noktadan konuşmaya başlayalım. Bir saniye bakıyorum şu anda. Evet, sanıyorum bu. Soner Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Savaş Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şimdi Köy Okulları Gelişim Derneği, e, tabii ki Türkiye'de e, dernekçilik faaliyetleri çok iyi. Yani kamu yararına olduğu için e, bazı dernekler tabii daha farklı amaçları var ama genelde dernekçilik dediğiniz zaman, vakıf dediğiniz zaman kamu yararına yapılan, insanlığın yararına yapılan şeylerdir, oluşumlardır.
Evet.
Şimdi e, ben hemen konuya girelim ve insanlar e, yani bu canlı yayında niçin bizi izlemeleri gerektiğini ya da e, bu canlı yayının hedef, hedef kitlesindeki insanlara nasıl faydanız olacağını ya da faydamız olacağını, çünkü bakın ben de bir televizyoncu olarak bir misyon sahibiyim. Siz de bu derneğin e, insanı olarak sizin de kendi misyonunuz var.
Evet.
Sonuçta temel amacımız ben e, sizden aldığım bilgileri ya da sizi konuk ederek topluma bu mesajları ulaştırmak zorundayım. Siz de kendi içinizdeki mesajları topluma ulaştırmak durumundasınız. E, önce bir sizi tanımak isterim ben. Sonra da derneğinizin faaliyetlerini öğreneceğim, soracağım.
Evet.
Bu e, Köy Okulları e, Gelişim Derneği ne zaman kuruldu, niye kuruldu, hangi amaçla kuruldu, kimler kurdu, e, bu işin sonu nereye doğru evrilecek, hep bunları öğrenmek lazım.
Tamam.
Buyurun.
Ee, adım Soner. Ee, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görev yapıyorum. Hekim olarak. Ee, Köy Okulları Gelişim Derneği Şubat ayı itibariyle kuruldu. Önce platform olarak e, bir oluşum gerçekleştirdik.
Evet.
Gönüllerle, gönüllülerle beraber. Akabinde e, yaptığımız çalışmaların daha e, üst noktalara taşımak amacıyla okulların geliştirilebilirlik ve kalıcı olması amacıyla dernekleşme, kurumsallaşma, yapılaşmaya bir e, gitme kararı aldık içerimizde.
Evet.
Ve e, Haziran on bir itibariyle de iki bin yirmi bir tarihinde dernekleştik.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla.
E, yaptığımız çalışmaların daha kalıcı olmasını hedefledik biz bu dernekleşirken. Daha iyi, daha e, kaliteli okulların eğitim sisteminin, eğitimin, e, köy okullarındaki şartların daha iyileştirilebilir noktaya çekilmesi noktasında biz biraz daha e, profesyonel olmaya karar vermiştik. Bu şekilde dernekleşmeyi e, gerçekleştirdik.
Şimdi Soner Bey, e, biliyoruz ki eğitim bu ülke için, bu ülkenin insanları için çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü hani hep klasik bir laf vardır. Eğitim şart, eğitim şart der, denir ya.
Evet.
Şimdi eğitimin ilk basamaklarına baktığınız zaman köy okulları geliyor.
Evet.
Ya da ilkokul geliyor ya da ilk öğretim e, aşaması geliyor. Yani mesela e, kırsala gittiğiniz zaman e, büyük kentlerden kasabalara ve e, kırsala doğru ilerlediğiniz zaman eğitimin biraz daha zorlaştığını, e, ulaşılabilirliğinin daha azaldığını görebiliyoruz ama çok şükür e, bu anlamda ülkemizin insanlarında çok şey var, bir e, anlayış var. Yani mümkün olduğu kadar e, eğitimi e, en zor, zor şartlarda bile bulunan yerlere götürmek. Yani temas etmek. Mesela bunu üçüncü sayfa haberlerinde ya da başka haberlerde, gazete haberlerinde görüyorduk. Mesela e, baba sırtında çocuklarını kilometrelerce taşıyor, okula götürüyor, yine aynı şekilde alıyor. Bunun örneklerini gördük. Anneler hakeza öyle. Şimdi burada şöyle bir şey, anne babaya düşen bir görev vardı. E, oğlum ya da kızım okusun adam olsun. Şimdi bu ne kadar önemli bir şeydir biliyor musunuz?
Evet, doğru diyorsunuz.
Ve bunun içinde mesela insanlar istiyorlar ki ben e, daha az e, şartla kısıtlı bir yerde yaşıyorsam benim bulunduğum me- mecrada bir okul olsun, bir eğitimci olsun. E, benim çocuklarımın, hani bedenen gelişiyoruz ama çocuklarımın zeka akıllarını da gelişsin. E, bilim e, şeyi de gelişsin, bilgileri de gelişsin. Çünkü insanoğlu ne kadar çok bilgiyle donanırsa o kadar topluma, insanlığa, bulunduğu yere, habitata yarar olur.
Evet.
Doğru mu? Katılıyorsunuz herhalde bu sözlere.
Katılıyorum tabii ki, tabii ki.
Şimdi ben e, geleceğim nokta şu. Siz mesela neden böyle bir şeye gönül verdiniz?
Neden böyle bir şeye gönül verdik? Ee, köy okullarındaki eğitim şartları çok kötü durumda. Ee, ben daha önceden bireysel olarak bu tür çalışmalar yapıyordum. Ama yeterli olmuyordu. Ee, oradaki öğrencilerin e, eğitim alma e, konusunda eksiklikleri var. Eğitim aldıkları alanlarda şartların çok çok iyi olmadığını gördüm. Bireysel olarak bunu gerçekleştirdiğim zamanlarda birebir şahit oldum. Ee, bu bir tamamen gönüllülük esası.
Hiçbir şekilde burada bir e, kar amacı gütmüyoruz biz. Hiçbir şekilde e, şahıs olarak değil, şahsımız olarak değil, e, gönüllerimizle beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi e, Köy Okulları Gelişim Derneği tamamıyla gönüllerle beraber ortaklaşa yapılan bir e, oluşum. Ama birbirini tanımayan bir e, yapı var. Kimse birbirini tanımıyor yapımızın içerisinde. E, Adana'da var, e, İzmir'de var arkadaşlarımız, ondan sonra yine Doğu illerimizde var, e, gönüllerimiz var, yönetim şemamız var. E, birbirini tanımayan bir gönüllülük esasıyla biz yola çıktık. Bu da bayağı büyük bir başarıyı bize getirdi kısa dönemde. Çok güzel çalışmalar yaptık. beş altı aylık bir süreç içerisinde. Pandemi döneminde çok iyi çalışmalar yaptık. Sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Ar-Ge birimimiz var, araştırmalar yapıyor. Proje birimimiz var, projeler üretiyor. Bunları yürürlüğe sokmak için destekler oluşturmaya çalışıyoruz.
Yani burada maddi, evet, burada maddi ve manevi destekten bahsediyoruz değil mi?
Birbirini tamamlayan bir ekip var. Evet, doğrudur, evet.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Peki mesela şimdi sizin bu derneğinizde üye sayınız kaç kişisiniz mesela? Şimdi ben aslına bakarsanız bakın.
Şu anda e, üyeliğimizi, üyelik e, çalışmamız devam ediyor. Yeni çünkü Haziran ayında biz dernekleştik. Daha tam olarak bir ay oldu. E, üye çalışmamız devam ediyor. E, gönüllülerimiz var bir tarafta, üyelerimiz var bir tarafta. E, şu anda e, üye çalışmalarımız devam ettiği için tam bir rakam sayı e, ortaya çıkmadı. Ama e, gelecek dönemlerde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü üyelik çalışmamızı daha yeni başlattık. Ama gönüllülerimiz var. Bayağı büyük bir kitle o bölge. E, o da bize büyük büyük güç katıyor.
Mesela siz şimdi dernek olarak, e, gelişim derneği olarak okullara nasıl geliştiriyorsunuz? Yani psikolojik destek mi veriyorsunuz? E, aynı yardımda mı bulunuyorsunuz? Yoksa kitap mı gönderiyorsunuz? Yoksa onları giydiriyor musunuz? Donatıyor musunuz? Yoksa mesela oradaki öğretmenlere başka sosyal imkanlar mı sağlıyorsunuz? Şimdi bunlar hep eğitimin parçaları aslına bakarsanız.
Evet, tabii ki.
Ya da eğitimin lojistik kısımları diyelim. Mesela sizde e, Esma Demir var, psikolog kendisi.
Evet.
Bu sizin koordinatörünüz değil mi? Doğru mu?
Evet, evet. Proje koordinatörümüz, evet, doğrudur.
Mesela Esma Hanım ne yapıyor mesela? Ben merak ediyorum. Mesela siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Nereden tutuyorsunuz? Yani hangi uçtan tutuyorsunuz, birleştiriyorsunuz? Yani bir güç birliği oluşturuyorsunuz.
Evet. Ee, şimdi e, bize e, talepler geliyor. Okulların e, talepleri geliyor. İşte öğretmenimiz ulaşıyor o bölgede. Ya da okulun müdürü ulaş, ulaşıyor bizim şahsımıza. Biz de bakıyoruz, değerlendiriyoruz. O kesimi, kırsal kesimi de değerlendiriyoruz. Sadece okul değil.
Okulda kaç tane öğrenci var? Okul taşımalı eğitim alıyor mu? Nereden eğitim alıyor? Kaç öğrenci geliyor gidiyor? Bunları değerlendirerek okulun o ihtiyacı belirleniyor. Belirlenen, belirlendikten sonra mesela diyelim ki kütüphane ihtiyacı oluyor. Birçok kütüphane oluşturduk biz. Siz hiç Savaş Bey e, köy okulunda İngilizce kütüphanesi duydunuz mu?
Yani sizden şimdi duyacağım herhalde. Öyle gözüküyor.
Evet, biz bir İngilizce kütüphanesi oluşturduk Şanlıurfa'da. Ee, Şanlıurfa'nın sınır noktasında e, yüz seksen küsür öğrenciye hitap ediyor okul. Taşımalı eğitim alıyor. Orada mesela bir kütüphane oluşturduk. İngilizce kütüphanesi ve modern bir kütüphane oldu. Bu oluştururken nasıl oluşturduk?
Evet.
Okulun bize talebi oldu. Ama İngilizce kütüphanesi değil, bir normal bir kütüphane oluşturmak istediler. Biz de araştırma yaptık. Öğrenciye dahi sorduk. Öğrenci İngilizce öğrenmek istiyor köy okulunda. Hakkı değil mi bizce yani? Hakkı değil mi İngilizce öğrenmek onun da?
Elbette, elbette.
Elbette. Yani öbür gün çünkü üniversiteye gidecek bu öğrenci.
Elbette. Vallahi bakın şimdi e, yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Yani e, biz Avrupa Birliği'ne tam üye olmaya çabalayan, altmış yıldır çabalayan bir ülkeyiz, bir millet.
Evet. Evet.
E, çapımızı da geliştiriyoruz, haklarımızı da arıyoruz.
Evet.
Hem savunma sanayinde, hem e, ticarette, hem ekonomide e, ve bir hedef koymuşuz kendimize.
Evet, doğrudur.
Çağdaş, muasır e, ülkeler e, ülkeler e, düzeyine erişmek için.
Evet.
Şimdi dünya o kadar enteresan büyümekte, gelişmekte ki biz aslında dijital çağa geçtik biliyorsunuz.
Evet.
Bu çağda eğer bilgiye erişemezsek çok daha gerilerde kalacağız. Yani bir yarış var aslına bakarsanız.
Çok. Tabii ki. Tabii ki.
Ve bunda da devletin imkanları belli. Devlet zaten sosyal devlet bunu yapmak zorunda.
Doğrudur.
Ve e, ama sadece devletin e, elinde olmayan başka şeyler de var. Mesela siz sivil toplum kuruluşu gibi de çalışıyorsunuz.
Evet.
S T K'lar devreye giriyor ve ne yapıyor? İşte devletin göremediği, gördüğü ya da eksik kaldığı yerlerde elini uzatıyor. Bu çok önemli.
Tabii, tabii ki.
Bu hem vatandaşlık görevi, hem insani görev, e, hem de yaşadığınız yeri geliştirmek adına bir görev.
Evet.
Yani siz şimdi bakın, siz şu anda nerede oturuyorsunuz?
İstanbul'da
İstanbul'da. Ama Şanlıurfa'ya eliniz ulaştı.
ulaştırdık.
Şimdi bu önemli.
Çok büyük bir evet.
Yani global global bir dünyada zaten e, erişim ya da iletişim ya da ulaşım e, çok daha kısalmaya başladı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani eskiden eskiden insanlar birbirlerine temas edemezler. Şimdi online eğitim yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bu tabii ki teknolojinin faydası ama teknoloji demek aslında bilgi demek.
Tabii ki.
O bilgiyi de eriştirmek lazım. O insanları, o çocukları, çünkü onlar yarının büyükleri biliyor musunuz? Yarının e, yöneticileri, yarının akademisyenleri, yarının teknik insanları.
Ee, biz de zaten bunu görerekten hareket ediyoruz. Ee, dediğim gibi önce öğrenciye sorduk. Ee, burada ne gibi bir kütüphane istersiniz? Nasıl bir kütüphane yapalım? Öğrencilerin bizden istedikleri İngilizce kütüphanesi. Okulda İngilizce öğretmeni var ama gerekli materyaller, destek yok, kısıtlı durumda. Ama biz oraya bir kütüphane oluşturduk. Orada bir e, dijital bir e, sesli e, anlatım e, kitapları, setleri kütüphanemize yerleştirdik. Çok da güzel bir kütüphane oluştu. Türkiye'de bir ilktir köy, köy okulunda bir İngilizce kütüphanesi. Bugün şehirde bile İngilizce kütüphanesi çok ben görmedim. Okuduğum okullarda da görmedim. Başka okullarda da şahit olmadım. Bir iki gerçekleştirmenin gururunu yaşadık. Ee, diğer bölgelerde, diğer köylerimizde yine kütüphaneler oluşturduk. Oyun bahçeleri oluşturduk. Okulların tadilatlarını yaptık, gerçekleştirdik. Tabii bunları yaparken bir destek gerekiyordu. Bu destekleri de nasıl sık, nasıl gerçekleştirdik? Bu destekleri de şu şekilde, e, hayırsever vatandaşlarımız sağ olsun, biliyorsunuz eğitim konusuna geldiği zaman insanlarımız çok anlayışlı oluyorlar. Çok e, ince düşünüyorlar. Bizlere çok yardımcı oldular. E, hatıra kütüphaneleri adı, adını koyduk biz. Hatıra kütüphaneleri. E, herkes sevdiğinin adına e, bir kütüphane yaptırsın diye bir proje tasarladık. Bu, bu projeyi e, tasarladıktan sonra destekler gelmeye başladı zaten bize. Ben kütüphane yapmak, yaptırmak istiyorum. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Biz direkt okulun müdürü, öğretmeni bize gelen taleplere göre yardımseveri okulla buluşturduk. Okulla görüştürdük. Okula görüştükten sonra gerekli çalışmayı yapıp o okuldaki yapılacak olan çalışmayı, projeyi tasarlayıp yerine getirdik. Ve bu süreçte biz bir fen laboratuvarı yaptık. İzmir'de e, depremde hayatını kaybeden, buradan tüm depremde ölenlere, önceden de depremde vefat edenlere rahmet diliyorum. Depremde hayatını kaybeden İzmir depreminde Feryal ve Ömer e, Tekin kardeşler adına ailesi bize ulaştı. Kütüphane yaptırmak istediler. O süreçte de elimizde bize gelen okul talebi yoktu. E, bir okulda kütüphane yapılması talebi karşı taraftan bize gelmemişti. Ama bir fen laboratuvarı talebi vardı. Bunun için de destek arıyorduk. Aile bizden böyle bir talepte bulundu. İzmir'de olmasını talep ettiler. Biz de kendilerine okul müdürüyle görüştürdük, okul yetkilileriyle buluşturduk. Oraya bir çok modern bir e, fen laboratuvarı gerçekleştirdik. otuz iki öğrencinin aynı anda eğitim alabileceği bir fen laboratuvarı ortaya çıktı. Bu da e, çok büyük bir başarı bizim için. Çünkü e, duygusal anlamda çok zaten bir e, çok yüklü bir e, anlam taşıyor. Çünkü çok etkilenmiştik biz o depremde hayatını kaybetmiş iki kardeş, e, eğitimci anne ve babanın çocukları, iki tane evlatlarının yerine ismi, isimlerini verdiler. İşte Ömer Tekin, Feryal e, Tekin dedik. Evet, bu şekilde Savaş Bey.
Anladım. Peki şimdi e, güzel çalışmalarınız gayet iyi. Yani e, hayırseverlerle, ruhunu beslemek isteyen insanlarla siz ihtiyaç sahiplerini buluşturuyorsunuz.
Evet.
İhtiyaç sahipten kastım, ihtiyaç sahibi okulları, eğitimcileri, eğitilmek isteyen e, çocukları, gençleri buluşturuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu muhteşem bir şey.
Evet.
Şimdi e, onun dışında mesela burada e, Köy Okulları Gelişim Derneği'nin bir de online eğitim akademisi varmış.
Evet.
Bize bunu, bunu anlatın.
Evet. Online eğitim
Nasıl bir şey bu? Online eğitim bildiğimiz bu hani e, E B A T V'den yapılan ya da özel okulların yaptığı e, eğitim çalışmaları gibi bir şey mi? Bunda mesela görev olan öğretmenler kimler? E, nasıl bir destek veriliyor?
Evet.
Bu çok önemli.
Şimdi e, Şubat ayı itibariyle biz platform olduktan sonra e, pandemi dönemi içerisindeydik. E, sokak kısıtlamaları, kısıtlamalar derken öğrenciler zaten eğitim sürecinden iki senedir bir mahrum kaldılar. Proje tasarladık. Online Eğitim Akademisi ücretsiz. Nasıl yapabiliriz? Nasıl değerlendirebiliriz? Gönüllü öğretmenler kadrosu oluşturduk. Tamamıyla gönüllü öğretmenlerimizden oluşmuş bir eğitim kadrosu. Her branştan. beşinci sınıf ve on ikinci sınıf olarak belirledik eğitim projemizi. Ve e, bize birçok gönüllü öğretmenimiz ulaştı. Bu projede yer almak istediğini belirttiler. Bu da e, bizi onur etti gerçekten. elli beş tane öğretmen ulaşmış olduk. Her branştan tabii karışık. Bizi e, öğrenciye e, getirebileceğimiz eğitim konusunda elimizi güçlendirdi. Bu sefer öğrenci alımlarını açtık. Öğrenci alımları çok yoğun bir şekilde e, başvuru talebi oldu. Bunları, talepleri alıp sınıflar oluşturduk. Her sınıfın ayrı bir sınıfı, her branşın ayrı bir sınıfını oluşturup Zoom üzerinden bir eğitim programı oluşturup öğrencilerimize e, haftanın belirli saatlerinde eğitim desteği verdik. L G S'ye giden öğrenciler, Y K S'ye giden öğrenciler ayrıca destek aldılar.
E, yüz elli sekiz öğrenci eğitim aldı. Türkiye'nin dört bir yanında ikamet eden öğrenciler.
Evet.
Biz bu çok memnun etti. Velilerden çok olumlu dönüşler aldık. Köy Okullarının Gelişim Derneği'nin büyümesindeki e, en büyük faktörlerden bir tanesi de aslında Eğitim Akademisi'nde yer alan velilerimizin bize e, destek çıkmasından da biraz güç aldık. Onların bize karşı göstermiş olduğu ilgi ve alakadan güç alaraktan biz e, çalışmanın daha iyi noktaya getirmeye çalıştık. Daha da üst noktaya getirmeye çalışıyoruz. Eğitim Akademimiz devam edecek. Gelecek eğitim dönemlerine devam edecek ve üzerine katlayarak gidecek e, ve ücretsiz olacak. Tamamen ücretsiz.